Merhaba arkadaşlar. Bugün ben dedemle birlikteyim. Onlar bizim evimize geldi ve babaannemler. Şimdi size süsleri göstereceğim.
Süslerini.
Süslerimiz dede ve babaannem ve hazırlık yaparak geldi.
Hı. Hı. Hı.
Orayı da göstereyim.
Hı.
Böyle de menümüz var işte. Yılbaşı menüsü için.
Teşekkür ederiz Ediz Bey.
Rica ederim.
Çok güzel hazırlık yapmışsınız.
Evet.
Bizleri mahcup ettiniz.
Teşekkür.
İnşallah yeni yıl hepinize hayırlı uğurlu olur.
Teşekkürler.
Başarılar, bol kazançlar,
Yeni yılda başarılar oğluma.
Tamam.
bol kazançlar hepinize.
Teşekkürler.
Sağlıklı, huzurlu seneleriniz olsun. Gel o zaman bir öpeyim seni. Evet.
İyi yıllar.
İyi yıllar, mutlu yıllar.